Merhaba, bugün e, bir proje değil de beraber işbirliği beraber yaptığımız <clears throat> e, Alper abi diyeceğim. Hiç Alper Bey'le e, girmeyeceğim konuya.
Lütfen.
E, An Mimarlık. Yaklaşık iki senedir e, bir işbirliği yapıyoruz ve bununla ilgili projelerimizi yakında videolarını çekmeye başlayacağız. Bu aslında bu tür e, etkinlikleri biz daha önce yapıyorduk Alper abi ve Murat Bey de vardı. Devam edeceğiz. Şimdi ama Alper abinin ofisinde bizim Roofit'imiz, evet, bunu tanıtacak, anlatacak. Beraber uyguladığımız projeler hakkında konuşacağız. E, Kenet Çatı entegre güneş panelimiz. Daha onların birçok değişik konuları var. Kütük evleri var. E, bu konularla beraber bir kısa bir sohbet yapacağız. Biraz da kendimizi anlatacağız. Alper abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
E, ben topu önce Alper abi atıyorum. Ondan sonra biz e, spontane bir şekilde e, konuşmaya devam edeceğiz. Bizimle ilgili ulaşmak isterseniz Alper abilere ve bana açıklamalar bölümüne e, iletişim bilgilerimizi bırakıyoruz. Alper abi tekrar hoş geldin. Ben sözü sana bırakıyorum.
Hoş bulduk. Ee, An Mimarlık olarak biz aslında işin en başına dönersek iki bin on iki senesinde e, Finlandiya'nın en büyük, dünyadaki en büyük aynı zamanda da kütük ev fabrikasıyla bir e, işbirliği yapıp Türkiye'ye kütük evleri getirerek başladık e, maceramız. Bu macera sırasında ihtiyaçlarımız doğrultusunda bir e, yine Finlandiya'dan dis-, e, boya distribütörlüğümüz, e, Estonya'dan e, güneş enerjileriyle alakalı bir e, Roofit Solar'la bir distribütörlük.
Bu Türkiye'de yok Alper abi, değil mi? Bu panel Türkiye'de yok.
E, Türkiye'de iki tane uygulamamız var. Yurt dışından geliyor.
İmalat yok Türkiye'de.
Estonya'dan geliyor.
Evet.
Evet, Estonya'dan geliyor.
Evet.
Şu anlık yok. Ee, sonrasında e, N T ile bir yine ahşapa yönelik yangın geciktirici e, işbirliğimiz oldu. Yine Finlandiya benzeri ve e, LEED ve BREEAM'e e, aynı zamanda puan veren e, enteresan, orijinal bir e, yüzde elliden fazla biyolojik bir yangın geciktirici ürünü. E, Roofit Solar'a gelirsek de şimdi bunların hepsi biraz müşteri istekleriyle şekillendi. E, son dönemde özellikle iki bin on sekiz sonrasında e, güneş enerjisine çok fazla talep olduğu zaman e, yapmış olduğumuz binaların üzerinde de geleneksel güneş panellerinin e, anestetik duruşu, ihtiyaç var ona yüzde yüz ama E, artık şey olarak gün geçtikçe her sene bu şey artıyor.
Ve daha da fazla ihtiyaç var değil mi abi? Güç olarak da.
Şimdi sen de bildiğin gibi işin ilk başında bir villa için on beş kilowatt, yirmi kilowatt yeterli derken günümüz şu an otuz beşleri, kırkları zorluyoruz ki e, kış döneminde daha rahat geçirelim.
Doğru.
E, elektrikli arabalar girdi devreye.
Elektrik arabaları şarj edelim.
Onların şarjları, e, ısı pompaları, yani doğalgazdan kurtulalım ısı pompasında bu işi kurmuşken.
Poları girdi. Artık doğalgazın da sübvansiyonu kalkıyor. O da duyuruldu artık.
Dolayısıyla enerji kısmı bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz kısım ve bu kullanmış olduğumuz elektroniklerle ve evde kullanmış olduğumuz şeylerle de özellikle de elektrikli araçlar geldikten sonra da evlerin ihtiyacı çok daha arttı.
Daha da arttı.
Evet.
Ben bir şey soracağım abi, çok kısa. Yani e, şimdi Roofit Solar'a gelmedi. Özellikle bakın söylüyorum. Roofit Solar, An Mimarlık. Buna her yerden ulaşabilirsiniz. Kütük evden bahsettiniz. Biraz bunu çok kısa bir açar mısınız? Birçok uygulama var aslında bununla ilgili Türkiye'de uyguladınız. Hatta geçenlerde ben rahatsızlığımdan dolayı katılamadım.
Evet, evet.
Sapanca'da bir etkinlik yaptınız.
Evet.
Ee, nedir abi?
Ee,
Yani kaç tane uyguladınız? Dönüşler nasıl? Performans nasıl evin? Bir kısaca bilgi verirsin. Bizim ana konumuz Roofit Solar ama buna da verelim çünkü bu da önemli.
diyorlar.
Bir işbirliğimiz içinde bu da var.
Evet. Ee, şimdi e, kütük evler e, aslında e, bir tane örnek şuradan, çok özür dilerim.
Burada numuneleri de var.
Ah. Ahşap ev dediğimiz zaman kütük kesitlerimiz bu şekilde. Ee, bunlar on üç santimle yirmi santim arasında değişen çeşitli kalınlıklarda e, duvarların biraz Lego gibi üst üste gelerek topladığımız sistemler. Ee, bunun en büyük özelliği Finlandiya ağacında e, herhangi bir kimyasal olmadığı için e, bizim eskileri de dedelerimizden dinlediğimiz gibi ahşap ev e, nefes alır verir. Evet, nefes alıyor, veriyor. on beş gün kapalı bir eve girdiğiniz zaman bile evin içindeki temiz havayla karşılaşıyorsunuz. Çünkü e, kimyasal madde, yani emprenye dediğimiz bir gözeneklerini doldurmadığımız için herhangi bir malzemeyle e, ahşap nefes alıp vermeye devam ediyor. Bu on üç senelik dönem içinde yirmi altı tane evimiz oldu ki iki tanesi sekiz yüz elli metrekare e, Kars bölgesinde butik otel gibi kullanılıyorlar.
Kars'ta.
Ee,
Yani az yapmamışsınız.
az yapmadık.
Siz biraz mütevazi davranıyorsunuz ama yirmi altı tane böyle bir ev.
<laughs>
Bunda kimyasal hiçbir işlem yok.
Hiçbir işlem yok.
Yalıtım değerleri nasıl abi? Normal o standartta bir betonarme evle kıyasladığınızda bir pasif ev de diyebilir miyiz buna abi?
Ee, çok daha yükseldi. Pasif ev olarak Fransa'da çok fazla kullanılıyor, tercih ediliyor bunlar. Ee, hem sürdürülebilirlik anlamında daha iyi. İnsanlar sürdürülebilirlik kısmında bize <clears throat> genelde ya işte ağaçları kesiyorsunuz, e, buna nasıl sürdürülebilir diyoruz. Yani bu maalesef Türkiye'deki e, ön yargı ve e, politikaların getirdiği bir şey.
Orada böyle bir politika yok değil mi? Bir, bunun için özel bir alanda ağaç mı yetiştiriyorlar abi?
Evet.
Yani şey değil.
Endüstriyel anlamda ağaç yetiştiriliyorlar ve e, Finlandiya seksen yaşın altında zaten ağaç kesmiyor.
Hı.
Genelde bu evlerde de kullanılan ağaçlar yüz yaş ve üzeri ağaçlar.
E yani o zaman bir döngü var yani.
Bir sürdürülebilir.
Sürdürülebilirlik var. Yani ki, kesip bitirmiyorlar yani.
Kestiklerinin yanına e, yerine dört tane ağaç dikiyorlar e, gibi orada bir döngülülük var.
Daha mı kısa sürede büyüyor?
Hayır, yine yüz, yüz sene bekliyorlar kesmek için.
Bekliyorlar.
Bekliyorlar. Bu e, Kuzey Kutup ağacıdır. E, fabrikada zaten Kuzey Kutup bölgesinin dairesinin hemen altında e, dairenin üzerindeki e, ağaçları kullanıyorlar. Hani tam e, ham maddenin ortasında aslında e, Kontio fabrikası.
E şimdi bu kadar güzel evi yapmışken evet Roofit'i de buna koymamak olmaz.
Evet, yani o geleneksel panellerle şey yapmamız olmaz.
Gelelim ana mesele. Bu, bu istemiyorlar değil mi müşterileriniz abi geleneksel panel?
E, müşterilerden çok ben şey e, karşı çıkıyorum.
Ama sadece değil. Sizin bir mimar olarak, görsel olarak.
E, yani bir mimar olarak e, böyle bir enteresan hani sürdürülebilir ev yapıp şey yapıp ondan sonra da onun tepesine standart panelleri koymak e, estetik olarak doğru gelmiyor.
Peki abi bir şey soracağım. Tamam estetiği falan güzel ama sadece estetik değil değil mi bu panelin artısı bize? Bir şöyle avantajları sayar mısınız? Daha mı çok panel alıyor? Daha mı dayanımı yüksek? Üzeri yağmur mu, kar mı, bu tür şeyler nasıl etkileniyor? Bir anlatır mısınız bize?
Şimdi e, buradaki en büyük avantajımız çatının üzerine tamamen yayılabiliyor olmamız. Dolayısıyla bir e, ge- gelenek
Ne demek bu yayılabilmek abi? Öbür panel yayılmıyor. Bunun oradan artısı?
şöyle geleneksel panellerde belli bir taşıyıcılarla aralarında belli mesafe bırakarak yerleşebiliyorsunuz.
Evet.
Ve e, bizim Türkiye'de e, yani bir Nordik çatı değiliz bizimkiler. Yani iki tarafa eğimli değil, dört tarafa kırımlar var, şeyler var.
Değil maalesef.
Ondan dolayı da e, bu ebatta çok hareketli çatılar var.
Çok hareketli çatılar var.
Dolayısıyla belli miktarda köşelere yaklaşamıyorsunuz standart panellerde.
Elimizdeki panelin ölçüleri belli, standart.
Evet, e, <clears throat> şu ana kadar yapmış olduğumuz şey de e, yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırka yakın, e, senle de, senle de paylaştığım için sen de rahat biliyorsun, e, daha fazla enerji e, elde edebiliyoruz.
Bu bizim için avantaj. Çok büyük bir avantaj.
Çok büyük avantaj.
Evet.
Özellikle küçük çatılarda <coughs> e, ya da e, arazisinde e, işte e, araç, otopark alanı ya da diğer binaları olmayan, sadece tek bir bina ve şey olan, e, arazisinde tek bina olanlar için çok büyük avantaj. E, bu panelin bir diğer özelliği e, işte Estonya üretimi olduğu için bizim, evet, Türkiye'de de panel üretimi var. Hani niye Türkiye'de yapmıyoruz bu işte, Estonya'dan alıyoruz. Adamlar e, Nordiklerin bize göre güneş görme oranları çok düşük.
Kuzey taraftaki ülkeler.
Kuzey taraftaki ülkelerin.
Evet.
E, dolayısıyla da en verimli panelleri kullanıyorlar. Bizde şimdi normalde çok panel verimliliğine e, dikkat edilmiyor. Son zamanlarda insanlar hani e, bilgilendirdikçe biraz daha öne çıktı.
Çünkü ihtiyaç arttı artık panel.
E, ihtiyaç arttı.
Panelin önemi daha da arttı.
Evet, İlk başlarda işte dört yüz dört yüz ellileri konuşurken şimdi ben o tarafta yetiştim.
iki yüz onlar, iki yüz beşler şimdi.
<laughs> Şu an altı yüz yirmileri konuşuyoruz.
Evet, doğru.
Yani dolayısıyla aynı alanda elde ettiğimiz elektrik miktarı da buna bağlı olarak e, yükselmiş durumda.
E tabi bu bize de avantaj sağlıyor. Şimdi biz <clears throat> bu panelleri mesela Ardıç'ta kurduk, Çeşme'de, e, Ayvacık'ta kurduk.
Evet.
Bunların videolarını yine yapacağız beraber. Orada sayı arttı. Bizim için daha çok depolama imkanımız oldu. Müşterimiz belki şimdi daha fazla büyük depolayacak yer için yatırım yapabilecek. Veya kurduğumuz o sistemlerde, hani bu arada bir proje takip ediyoruz ama ismini vermeyeceğiz şimdi tabii. Güzel bir proje. Orada bir sac ürünü kullanacağız. All-in-one bir ürün kullanacağız ve all-in-one üründe belki iki evi bir yere getireceğiz, birleştireceğiz.
Evet.
Dolayısıyla burada çok büyük bir avantaj sağlayacak bizim için Alper abi bu.
Evet.
Hayır, öyle değil mi yani? Yanlış düşünmüyorum herhalde.
Yo, doğru düşünüyorsun. Yani bunun en büyük avantajı şimdi bizim şeyler hani yaklaşık bire iki bandında şeyleri sığdırmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Halbuki bunlar kırk üç santim.
yüz on beşe iki yüz kırk abi. bire iki bile değil. yüz on beşe iki yüz kırk.
on beş, iki yüz kırk. Bunlar ise kırk santim ve iki farklı boyutu var. Uzunluk olarak bizim çatımız için maksimum hangisi uygunsa ya kısadan iki tane ya bir tane uzun kullanarak artık çatının verdiği boyuna göre yerleşimi yaptığımız zaman e, diğerine göre çok daha fazla e, alana yayılma, yayılma şansımız var.
Yerleşim yapıyorsun. Alanın
Daha da şey oldukları için, verimli oldukları için işte sabah devreye girme ve akşam devreden çıkması, evet, güneş olan her şeyi kullanabiliyorlar çok rahatlıkla.
erken saatleri. Neredeyse günün tamamını kullanabiliyoruz biz, değil mi abi? Yani görüntü hakikaten biz Ayvacık'ı yayınlamadık ama ben uzaktan baktığımda çatıda panel var mı yok mu hiç belli değil.
Evet. Evet. En büyük özelliği o.
Peki bir şey soracağım abi. Yani hatta bu arada ben de öğreniyorum bunu. Çünkü uyguladık ama daha öğreneceğiz. Sadece bu mu var? Renkli panellerimiz var mı? Farklı çatılarda renkli konsepte göre müşterinin bir talebi olursa karşılayabiliyor muyuz?
Ee, şimdi normal standart panellerimiz bizim e, R A L dokuz bin beş dediğimiz siyah ton ki bizim zaten en panellerin de en verimli çalıştığı kendi rengi.
Kenet'teki evet.
E, bunun sebebi de e, çatının üzerinde olup olmamasının e, anlaşılmaması zaten. Hani panelin en büyük esprisi bu. E, bunun yanında e, kiremit rengi, aynı şeyin kiremit rengi ya da yeşil gibi alternatifleri de var.
E bir müşteri geldi. Hah, ben istiyorum dediği zaman bunlar da var. Peki bunlar
Grisi var. Hani siyah siyah görmeyeyim, gri görmeyeyim ben.
müşteri istediği zaman talep edip <clears throat> sizle anlaşırsa e, aynı termin sürelerine mi sahip bu renkli, standart renkli, yoksa
Renklerin tabii kendi üretiminden dolayı bir tık da e, üretim süreçlerinde e, şey var.
termin süre?
Daha fazla.
Ya şöyle dokunuyorum, hiç panel var mı yok mu hiç belli değil. Gerçekten çok güzel. Bu bizim en büyük boyut tabii.
E, e, en büyük panel, evet, en uzun panel.
Birkaç hangi boyutlarda var? Bir de onlardan bilgi alabilir miyiz abi?
E, bu bir eski e, versiyon, e, iki metrelik olan ilk upgrade oldular.
Ha, bunlar da yenilendi, upgrade oldu.
E, şimdi bu normal gördüğümüz üçlüyken e, ikiliye düştü ve renkliler geldi aynı zamanda ve e, bu sadece hani boyut anlamında değil, verimlilik anlamında da bir üst seviyeye, hücresel olarak da bir üst seviyeye çıkmış oldular.
Tabii hücresel bir hücre verimliliği de artıyor tabii onunla beraber üst seviyeye çıktı. Peki abi bir şey soracağım. Böyle bir talep gelirse o taleple ilgili bilgileri zaten bırakacağız.
Hı hı.
Sizlerin bilgilerini. Tabii ki bir de Murat Bey var işin içinde. Dış ses olarak diyeceğiz ama Murat Bey kameranın arkasında duruyor. Burada bayağı bir kahraman var. Öyle bakmayın tek Alper abi veya ben değiliz.
Ya bu takım şeyi, yani tek başına olacak bir şey
Yani bu bir takım işi, ekip işi. Ee,
Hatta dış ses olarak ben bir e,
değil.
evet, buyurun Murat Bey.
noktaya da e, temas etmek istiyorum. Çatıda izolasyon çok önemli bir nokta. Türkiye'de çatısını yaptırıp da müdahale ettirdikten sonra güneş paneli vesaire başka bir şey, zaman içerisinde şikayet etmeyen insan çok az.
Evet.
Şikayetleri bulması, ardından da bu şikayetlerin giderilmesi, tamir ettirilmesi de oldukça güç oluyor. Belki bu noktaya da bir temas etmek istersiniz.
Evet.
Buyurun.
Ee, Murat Bey'in de değindiği gibi da, e, biz bunu e, çatı kurulurken yaptığımız için bir daha herhangi bir delme ya da izolasyona zarar verme gibi bir şeyimiz yok, durumumuz yok. Ayrıca e, bu sistem için biz yurt dışından özel bir alet getirerek normalde tek kıvrım yapılırken biz Roofit'in kendi çatılarında çift kıvrım, kıvrımı e, sağlayan e, bir şey var, e, aparat kullandık.
Evet. Çeşme'de kullanmış alet.
E, tek seferde çift kıvrım, e, çift kıvırmayı yapıyor. E, dolayısıyla da su geçirmezlik şeylerini bir tane daha üste çıkartmış oluyoruz.
Hem de daha güvenli. Üste çıkıyor. Peki şimdi bir proje geldi bize. <clears throat> Biz burada nasıl, prosedür nasıl işleyecek abi? Size önce çatı projesi gelecek değil mi Alper abi?
Evet, normalde ilk istediğimiz e, çatı planı ki e, üzerine nasıl yerleşebildiğimizi, e, binanın konumu e, ve lokasyonu geldiği zaman e, Roofit'in kendi özel hazırladığı bir program var. O programa biz sizin çatınızı giriyoruz. E, ve ondan sonra e, üzerine panelleri yerleştikten sonra da senelik bazdaki e, güneş enerjisinin dağılımına göre ne ürettiğimizi alıyoruz.
Simülasyon da veriyorsunuz. Simülasyon da.
Simülasyonunu da veriyoruz, evet.
Çok iyi. Peki benim iki tane önemli sorum olacak. Şimdi birincisi, bu müşteri bu şeyi kabul ettiği zaman sizle anlaştı, kabul etti. Termin süremiz ne kadar abi? Önce o sorunun cevabını bir alayım.
Yaklaşık altı hafta gibi tahminimiz var.
Altı hafta, tamam. Peki <clears throat> e, şey olarak e, bir normal klasik panelle kıyasladığınız zaman ben şey soruyorum, genelleme soruyorum. O çatıya benzer bir projedeki çatıyla klasik panelin yerleşimiyle bu panelin yerleşimi arasındaki e, güç olarak ne kadar daha fazla? Yani bu yüzde on mu fazla, o mu yüzde on fazla? Biz daha atıyorum on kilovata biz on beş. Bu çok genelleme soruyorum abi size.
Yani şu ana kadar genel şey yaptığımız zaman, yani en son projeden örnek verirsek on nokta dört gibi standart geleneksel panellerle yerleşirken biz on beş nokta sekiz gibi bir yüzde elliye yakın fazla.
Son soruyu, en son soruyu en sona bırakacağım. yüzde elli daha fazla neredeyse.
O yüzden ben genelde yüzde otuz, yüzde kırkı kullanıyorum.
Fazla.
O çatı özelinde olmuş olabilir diye, ama çok daha fazla enerji elde etmemiz mümkün oluyor.
Yani. Peki ee, en canlıcı soruya geliyorum. Şimdi maliyeti soracaklar. Rakam vermeden abi. Genel, çünkü rakam çok bağlayıcı oluyor.
Ya.
Genel anlamda bir standart panellerle atıyorum yirmi kilowatt bir standart panelle kurduğumuz zaman yirmi kilowatt Roofit'le kurduğumuz zaman bir fiyat, iki avantaj herhalde çatıya bir kere çıkılacak, bir daha çıkılmayacak, olmayacak.
Bir daha çıkmıyor. Ya
Aradaki fark nedir abi? Kabaca söylüyorum.
şöyle yaklaşık yüzde on on beş arasında bir fiyat şeyi var, farkı var.
Fark var. Çok büyük bir fark değil.
Daha yüksek e, tabii ki.
E tabii ki yani bunun bir Ar Ge'si var, bunun know-how'u var.
Şeyinden var. E, Ama çünkü diğer sistemde biz normal çatı konstrüksiyonunu bitiriyorsunuz, kaplamaları bitiriyorsunuz, e, yalıtımı her türlü şeyi bitirdikten sonra ayaklar için delip e, geleneksel e, ondan sonra onun tamirini yapıyorlar ama dış şartlarda ve çatı üzerinde olduğu için de onun da belli bir ömür oluyor.
Tabii. Deformasyon.
Akıtma şeyi var, riski var her zaman için.
Kenet olsa bile üzerinde gezilecek. Şuraya basabilir. Adam bilemiyoruz, yapan montaj ekibi.
Evet. Evet. E şimdi e, Ardıç'ta uyguladık, bahsettik.
Burayı zedeleyebilir.
Ardıç'ta niye bu paneli uygulamayı tercih ettik? Bir bina e, çatısı küçük. E, alanımız küçük, e, çok fazla hareketli.
Çok hareketli.
Dolayısıyla oraya koyabildiğimiz standart panel e, miktarı çok azdı. Bununla e, yaklaşık on dört kilovata yakın bir e, enerji elde ettik. Orada yedilerde falan kalıyordu. E, çünkü Velüksler de vardı çatının üzerinde.
on beş kilowattlık orada invertörümüz var abi bu arada.
Doğrudur. Ee, ve e, Ardıç bildiğiniz gibi e, Alaçatı, Ilıca tarafı çok rüzgarlı. Şimdi bizim Geleneksel panellerin de evet tam denize sıfır, inşallah videosunu paylaşıyor olacağız.
Konum olarak da güzel bir yerde duruyor. Evet, oradaki o panelleri görünce
Ee, oradaki rüzgarda bu geleneksel paneller yelken etkisi yapıp çatıdan kopmak e, üzerine bir hareket yapıyor.
paraşüt etkisiyle
Paraşüt etkisiyle ya da yelken etkisi dediğimiz etkiyle e, çatıdan kopma eğilimi çok daha yüksek.
ve zarar verme ihtimali.
Ona göre özel daha fazla bağlamak gerekiyor çatının üzerindeki konstrüksiyona.
Daha çok o üzerinde dernek de.
Burada ise direkt zaten çatı yüzeyinde olduğu için bu herhangi bir şey yapmamıza gerek yok.
Öyle bir problemimiz yok.
Çok rahatlıkla duruyor. E, güneş panelleri biliyorsun çalıştığı zaman sıcaklık ürettiği için e, karlı, e, yani bizim doğu bölgelerinde de kullandığı zaman kendi ısındığı için üzerinde zaten kar tutmuyor e, ve e, şey evet öyle bir e, kendi kendini temizleme özelliği var.
Artı bunun başka bir özelliği var herhalde.
Bizim normal güneş panellerinde e, hani bir şimdi öyle de bir sektör oldu güneş panelleri temizlemesi gibi.
E tabii o çok önemli çünkü.
E, fakat bizim burada e, bunun yüzeyindeki kaplamadan kaynaklı yağmurla kendi kendini temizleme özelliği var.
Bu çok kısa bir bilgi verir misiniz? Kendi kendini temizlerken yağmur yağdığı zaman üzerine özel bir malzemeden dolayı ama buna bir üretime zarar vermiyor değil mi?
E, nan- üzerindeki nanoteknolojiden dolayı yok.
Üretimde bir düşük, performans düşüklüğü yaratmıyor.
Onunla bir şey yok. Performans düşüklüğü yok. Hayır.
Yok.
E, dolayısıyla hani çok temizlenmesi gereken bir şey de yok e, sistemin diğerlerine göre.
Çünkü kuzey ülkelerinde diyorsunuz. Orada kar hiç eksik olmuyor.
Ha, evet.
Işınım değeri de düşük. Ama uygulama yoğun herhalde anladığım kadarıyla Estonya'da.
E, bir Estonya'da çok yoğun çünkü şimdi onlar bizim bize göre onların elektrike ödedikleri para çok daha yüksek. Dolayısıyla onlar da elzem duruma gelmiş durumda. Yani biz Finlandiya'da bile e, şu an çok fazla e, güneş paneli kullanılıyor ki kışın sadece e, güneş gördükleri şey dört saate yakın, daha fazla değil.
Neredeyse bizim kışın güneşlenmemiz onların en iyi güneşlenme zamanına denk geliyor gibi.
Yani e, sadece dö- şey dört saat görüyorlar kışın. E, o, o bile tabii ki.
Biz burada on saati bulduğumuz zamanlar oluyor.
Yani biz e, çok daha fazla e, güneş görmemize rağmen e, bu işte bunun lüksünü yaşıyoruz aslında biraz da.
Ama biz amortisman.
Paneller verim değil <laughs> bizdeki.
Evet.
E, burada ise hani oradaki her dakika, e, her saniye çok önemli. Hatta son e, İngiltere'de bir iki bin yirmi yediden itibaren bütün evlerde kullanılmasına yönelik e, bir zorunluluk var ki e, geçenlerde onunla ilgili de bir seminere katıldım.
Zorunluluk gelecek.
E, Şimdi İngiltere ile Türkiye'yi kıyasladığınız zaman hani yüz günün altında zaten adamların güneş gördüğü gün sayısı.
Yarı yarıya ışının değerini biz...
Buna rağmen o ülkelerde buna önem verip e, hayata geçiriyorlarsa bizim burada çok daha fazla kullanmamız lazım.
Ama bizim burada başka şey geçiriyor hayata. Bunu geçirmiyor. Yani ben şimdi burada çok kısa bir şey eklemek istiyorum.
Bir de ben bir şey ekleyeyim konuyla alakalı.
Buyurun. Tabii tabii.
E, bu panelleri e, konuşurken bunları hem çatı üzerinde hem cephede kullanabiliyoruz.
Cephede de kullanabiliyor muyuz?
Dolayısıyla dikeyde de aynı şeyi veriyor. E, efekti veriyor.
Ha, çok iyi o zaman.
E, kuzeyi güneyi yok. Bizim normalde alıştığımız geleneksel e, panellerle e, sadece güney tarafını kullanıyorlar. E, fakat bu panelleri dört yönde birden kullanabiliyorsunuz. En büyük özellikleri o.
Çünkü o çatı Ardıç'ta her yerde vardı.
Evet, Ardıç'ın her yerinde var.
Her yeri vardı.
E, normal olarak baktığınız zaman e, simülasyon programında evet belli bir düşme var ama genel efektife baktığınız zaman yüzde doksan sekizin altına inmiyor.
Daha yani üstte genel anlamdaki verimler daha yüksek.
E, verimliliği, verimliliği orada kendini hissettiriyor.
Ya şimdi burada tabii ki şimdi herkes bu panel yüzde on, yüzde on beş daha pahalı diyecek veya başka bir şey diyecek. Ama şunu ben söylemek istiyorum. Yani bugün Volvo'ya bakın, Volvo'nun her eve girme gibi bir stratejisi yok. Bizim de her eve yapma gibi böyle bir stratejimiz yok. Bu panelin performansını ve bununla beraber kullanacağımız aksesuarları, aksesuar demeyeyim de bir aşağıdaki işte all-in-one bir cihazımızı veya bir invertörümüzü veya bir depolamamızı biz daha çok sistem satıyoruz. Yani e, An Mimarlık ve öz...
Burada invertörler çok önemli.
Tabii An Mimarlık aynen.
E, haberleşmesi önemli. Senin konuna şey yapayım biraz.
E, e, biz buradaki An Mimarlık ve Özbek Mühendislik olarak e, sürdürülebilir evlere katkı yaparken tamamen biz e, kurduğumuz sistemlerin uzun soluklu, nasıl bu panelde bu verimleri alıyoruz, bu verimli biz eve yansıtmak istiyoruz, depolamak istiyoruz, araçlarını kullanmak istiyoruz. Kısaca bu birliktelikten çok güzel projeler çıkıyor. Ee, Murat Bey de çok kısa zamanda An Mimarlığın bünyesine katıldı. O da çok deneyimli. Zaten canlı yayın şeylerde e, bir takım e, konuşmalarda, mimar şeylerde o da beraber oluyoruz bundan sonra.
Evet, evet.
Onlara da devam edeceğiz sanırım, değil mi?
Konferanslarımızda üniversitelere e, gidip bu konuyla alakalı
Üniversitelere gideceğiz. Yani bizimle iletişime geçip Alper Bey'le, Murat Bey'le, benle iletişime geçip hepimizin iletişim bilgileri var. Açıklamalar bölümüne bırakalım. Biz geliriz, anlatırız. Bununla ilgili herhangi bir karşılık, bir şey beklemiyoruz.
severek.
Dolayısıyla e, siz yeter ki bizden bilgi isteyin. Bilgi istediğiniz kadar bizim üçümüzde de bu konuyla ilgili veya kendilerinin deneyim ettiği yirmi altı tane ev diyor ama yirmi altı tane ev ciddi ev yani. Buna ben görmedim ama çok güzel evleri var bu konuda.
Evet.
İnşallah nasip olursa bir gün biz de yaptırırız diyorum. Ben e, çok sözü uzatmak istemiyorum. E, ben Alper abiye bırakacağım. Bu konuyla ilgili e, son düşünceleri veya söylemek istediği bir şeyler varsa söyleyip Alper abi e, kapatabilir. Eğer aklına gelen başka bir şey varsa abi devam edebiliriz veya söylemek istediğin varsa söz senin, buyur abi.
Şöyle söyleyeyim, biz bu e, bütün serüven ahşap evlerle başladı. İşin aslında sürdürülebilirlik tarafında e, dolayı başladık biz bu işe. Kullandığımız e, koruyucu ve boyalardan tutun işte cephe kap, e, çatı kaplamamıza kadar e, bütün ürünlerin hepsinin sürdürülebilirlikle bir e, bağı var. Çünkü yapmış olduğumuz ve inanmış olduğumuz iş o. E, geç, demin şey söyledim, e, bir betonarme evi üretmek için ya da çimento demir üretmek için e, doğaya verdiğimiz zarar mı, ağaç keserek ev yapmak mı? Ağaç keserek ev yapmak çok daha sürdürülebilir ve doğaya daha az zarar verir.
Ama onun da karşında ekiliyor, dikiliyor tekrar bir ağaç tabii.
De. Hem ekiliyor hem dikiliyor. Bir de kesmiş olduğunuz ağacı son e, zerresine kadar tekrardan işte kağıt olarak kullanıyorsunuz. E, yakıt olarak kullanıyorlar. Isı merkezlerinde şehrin şeyini veren, sıcak suyunu sağlayan sistemleri gidiyor.
Onlarda merkezi sistem de var, evet.
Ve onlar da merkezidir çünkü bizdeki gibi değildir. Oraya orada değerlendiriliyor. Yani yurt dışında baktığınız zaman aslında kesilen ağacından atık malzeme çıkmıyor. Tamamı kullanılıyor.
Orman yanmadığı için abi orada.
<laughs> O, o son dönemde o da başladı maalesef. O bölge, o tarafta bu e, iklimsel değişiklikle çok alışık olmadıkları bir şekilde o da başlamış durumda maalesef. Ama hani e, çok daha e, planlı, programlı gidiyorlar bu konuda. Dediğim gibi e, şu an önümüzdeki yüz senenin hangi bölgenin kesileceği belli ülkede. Yani o tamamen baştan plan programla alakalı.
Plan programdan belli.
E, inşallah bizde de bu şey oturur ve daha fazla ağaçlanmaya bizim de ihtiyacımız var.
İnşallah.
Ama insanların kafasındaki gibi yani ahşap bina yapmak e, kesinlikle doğaya zarar veren ya da sürdürülebilirliği işte engelleyen şey değil. Bu arada seksen ile yüz yaş hikayesi de ağacın performansından çıkmış bir değer.
Artık yaşlandıkça artık ağaç o fotosentezi doğaya verdiği fayda azalıyor.
Yaşlandığı için e, evet karbondioksiti döndüremiyorlar.
Döndüremiyor.
E, güneş enerjisi tarafı da şu, günümüzde şu an enerji çok değerli, çok kıymetli ve e, evet hani e, şimdi bu panellerin de ömrü yirmi seneden sonra yüzde seksen verimlilikle devam etmesi üzerine kurulmuş durumda.
E, çok iyi abi. Çok iyi.
E, dolayısıyla biz aslında bugünü yaparken hiç değilse bir on sene, on beş sene ya da yirmi senelik periyotta da evde kullandığımız elektrikli aletlerin artacağını düşünerek biraz hani yeti, yetiyorsa hani bir tık üstünü kullanmakta fayda var.
Arabalar özellikle.
Ee, San Francisco'da gazlı ocakları yasakladılar. iki bin yirmi altıdan sonra San Francisco tarafında, Kaliforniya'da.
Evet, New York'ta mı? Evet, yok. Elektrikli tamamen geçiyorlar.
Dolayısıyla elektrikli ocaklara geçme zorunluluğu var. Yani bu Avrupa'ya da geldiği zaman e, dolayısıyla biz de bu şeyden etkileniyor olacağız.
E bu da tüketimi arttıran bir şey. Güneşli olduğu sürece biz bundan faydalanmamız lazım.
Ve e, bataryalarla da depolamamız lazım akşam için bunu özellikle.
E yani. Hem ısı hem elektrik depolamamız lazım. Evet. Evet, güzel bir sohbet oldu. Ee, dediğim gibi bize lütfen açıklamalar bölümündeki iletişim bilgilerimize ulaşın. Sormak istediğiniz soruları Alper abiye, Murat Bey'e, bana sorabilirsiniz. Davet ederseniz üniversitede geliriz, odalara da geliriz. Bilgimizi aktarmaya çalışırız seve seve.
Severek. Severek.
Ee, koşa koşa geliriz. Alper abi, ben sizin ofise konuk oldum. Bugün Üs- Üsküdar'daki ofisteyiz.
Hoş geldiniz.
Biraz sonra o ofisle ilgili birkaç görüntü daha alırız. Onu da paylaşırız. Güzel, burada numune örnekleri var. Eğer yolunuz düşerse Üsküdar'daki ofise An Mimar'ın buyurun gelin. Bekliyoruz.
Her zaman bekleriz.
Ee, teşekkür ediyorum abi konukseverliğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yeni projelerin videolarını yakın zamanda yayınlamaya başlayacağız. Ee, son söz sende abi.
<laughs> Bizim e, uygulama bir şeyleri biraz geç geliyor çünkü işte e, çatıyı çek, çekerken işte peyzajı da bitsin, şeyi de bitsin, biraz daha şenlensin ortalık diye aslında bekledik.
Doğru.
E, şu an devreye alın, alınmış bir evimiz var. İkinci evi de aldıktan sonra da videolarını paylaşmaya başlayacağız.
Başlayacağız. Evet. Ee, ben teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Geldiniz.
Eline koluna ağzına sağlık abi diyoruz.
Çok mersi.
Bir başka e, projede e, veya bir sohbette görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.
İyi günler.
İyi günler.
Görüşürüz.